İnsan kötü oluyor.
Habercim veriyor. Tabii doğru sözler. <laughs>
Arkadaş da giremedi oraya zaten. Fark edememiş.
Mı?
Babam bitirmiş.
Hey babam içiyor.
Ne?
Sirke.
Ağrımıyor.
Ben gidiyorum yatıyorum, yarın nöbete gideceğim.
Bak burada şişmiş Esma.
Ben de bugün çok yoruldum abla. Senden önce çıktım ben dışarıya. Yoruldum. Başımda. Ürgüp'e gittim.
Sesi bu. Ağrımıyor.
Bir daha da göndermem yanına tabii.
Kim kime yedirmiş ya?
Abi senin buraların benimkinden de kalın. Seninki gibi değil ama.
Hı. Sen de buraların benim gibi olmuş.
Üstüme hiç deneyemedim. Çok geç olduydu.
Bu kilo yüzünden her şey benim de gözümde kaldı.
Bu, bu senenin rengiymiş.
Zaman ama oldu.
He, bana gözü
Anneme oturunca. Evet ya.
Zaman.
Hadi babana söyle de gidelim.
Sabah buz olur biraz.
He.
Gece eksiye düşer.
Bana bak böyle.
Sabah senin gidiş saatinde buz olur.
Baba diyor zayıflıktan.
Al abla şu pastaları götür.
Evet.
Dursun da yarın alırım.
Al.
Yapıyoruz, kıyma yapıyoruz, çöp alır sakın.
Yok muydu? Ne her şeyi yiyor biz ne yiyor? Hani bir şey yemeye kalksa iki milyardan aşağı çık.
Geldi bak.
Aa.